C H P Genel Başkanı'nın İzmir çıkarmasına eşlik eden diğer kurmayların saha çalışmalarından bilgiler ve notlar da sizlerle paylaşıyor. Tabii AK Parti kanadında da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın halkın içine karışın ve halka yüksekten bakmayın, tepeden bakmayın uyarılarına rağmen acaba tıpkı C H P gibi, tıpkı İYİ Parti gibi AK Parti de sahaya inecek mi? Halkın arasına inecek mi? Dertleri dinleyecek mi? Dinlediği dertlere çözüm önerilerini sunacak mı, sunmayacak mı? Merakla bekliyoruz. Van'da ve Gaziantep'te bunu yapmaya gayret etmişlerdi il yöneticileri, fakat e, esnafın tepkisiyle karşılaşmışlardı. AK Parti'de belki sahaya inme yok ama bu aralar özellikle ağır toplar içinde bir karmaşa, bir kaos, bir kavga hali var. Bülent Arınç'ın dün yaptığı açıklamaları ekranlarınıza getirmiştik. Bu açıklamalara eski AK Parti milletvekili Mehmet Metiner çok sert tepki gösterdi ve hatta şu ifadeyi kullandı. Hala onu partide tutan, partiden ihraç etmeyenlere de yazıklar olsun diye. Bülent Arınç da bir deklarasyon yayınladı. Çok sert ifadeler olan bir e, deklarasyondu. Akıllara eski Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek hakkında söylediği sert ifadeler geldi Mehmet Metiner'le ilgili. Bu kavga hala devam ediyor. Nerelere varacak, e, nasıl sonuçlara gebe, onu da önümüzdeki günlerde göreceğimizden eminiz.